Herkese merhabalar. Yeni bir projeyle birlikteyiz. Bildiğiniz gibi bir süredir kanalımızda fırçasız motor yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Ve sonunda fırçasız motorumuzu tamamladık. Çok fazla lafı uzatmadan projemize geçelim. Bir fırçasız motoru planlarken e, gerekli olan motorun boyutu, kullanılacak tel kesidi, motorun yıldız mı üçgen mi bağlanacağı arkadaşlar. Alternatörde ve fırçasız motorda özellikle bağlantılar önemli. Bizim uymamız gereken bazı kriterler var arkadaşlar. Bu kriterler neler? Bizim değiştiremeyecek olduğumuz değişkenlerden biri mıknatıs ölçüsü. Özellikle mıknatıs ölçülerine göre planlamamız gerekiyor. Benim bugün çalışacak olduğum mıknatıslarımın ölçüsü gördüğünüz gibi ilk iki buçuk santim çapında yuvarlak mıknatıslarla çalışacağım ben. Mıknatıslarımın kalınlığı ise beş milimetre. Bir kalıp hazırladım ben. Buradaki kalıbın ölçülerini ve hazırlanış e, biçimini sizlerle paylaşacağım tabii ki. Evet, kalıbımız şu şekilde üç parçadan oluşuyor arkadaşlar. Burada size belirtmem gereken bir konu var. Burası önemli. Normalde biz kalıbımızı şu şekilde hazırlayıp bobinimizi, telimizi bu araya sarabiliriz. Ben burada gördüğünüz gibi bakın şu şekilde çelik miller kullandım. Bunların neden kullandığımı aslında bobinleri sararken daha iyi anlayacaksınız. Bobini sardıktan sonra buradaki pinleri yerinden sökerek buradaki bobinin kolay şekilde çıkmasını sağlamak adına bunu yapıyorum. Evet, şimdi bobin sarımına geçiyoruz. Numaratörümüzü şu şekilde sıfırladım. Ortalama iki yüz tur saracağım. Evet, burada kullanacağımız tel kalınlığımız ortalama sıfır nokta seksen milimetre kalınlığında. Emaye kaplı bakır tel kullanacağız bu aşamada.
Yani birinci fazımıza A diyeceğim. İkinci fazımıza B diyeceğim. Üçüncü fazımız ise C. Şimdi birinci fazın bobinlerini bağlayacağım. Birinci bobinimin girişi, gördüğünüz gibi bobinimizin girişi diyelim arkadaşlar buraya. Bu kısım ise bobinimizin çıkışı. Biz nasıl bağlayacağız? Birinci bobinimizin çıkışına ikinci bobinimizin girişini bağlayacağız. Yani şu kısmına, çıkışımıza girişimizi bağlayacağız. Yani A, A. Bobinlerinizi kontrol etmeniz şart. Bu uçtan ise çıktık. Evet, şimdi B fazımızı, B fazımızı bağlayalım. Son fazım. Şu şekilde biraz gresleyelim hemen.
Evet, son olarak çıkışlarımı alacağım burada. Her birine klemens lehimleyeceğim arkadaşlar. Bu şekilde daha kullanışlı. Diğer türlü kablolar bizim işimizi görecektir. Evet, şimdi döküm işlemine geçiyoruz. Burada polyester kullanacağız. Biraz da sertleştirici. Oran yüzde bir iki civarı. Bu hava sıcaklığına göre de değişen bir oran.
Evet, şu anda bobinimiz hazırlandı. Polyestere döktük. Artık mıknatısları işlemenin zamanı geldi.
Hemen lehim istiyorum. Dizilimine geçeceğiz. Şu şekilde bakın yerleştirdiğimizde bunu bir sinema filmi gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Bu bu şekilde dönecek. Ne olacak burada? S N S N şekilde döner bir manyetik alan oluşturacak. Çekiyor. Evet, şimdi ikinci flanşımızın mıknatıslarını döşeyeceğiz arkadaşlar. Burada iki mıknatıs grubunun birbirini çekiyor olması lazım. Yani buradaki S ise buradaki mıknatısımın yönünün N olması gerekiyor. Geçelim. Kabloyu çıkacağım. Motorumuz tamamlandı. Gerçekten güzel oldu. Gördüğünüz gibi orta statorum. Tabii ki statorumuz sağ. Evet, şimdi R P M'ini ölçeceğiz arkadaşlar. Buradan watt ve güç tüketimini de göreceğiz.
Evet, bin sekiz yüz kırk R P M ortalama. Evet arkadaşlar, bu projemizde bir fırçasız motorun nasıl yapılacağını A'dan Z'ye öğrenmiş olduk. Tamamen el yapımı, evdeki malzemelerle sadece neodyum mıknatıs ve bakır teli satın aldık. Gördüğünüz gibi geri kalan her şey kendi çabamızla, kendi becerimizle ortaya çıktı diyebilirim. Umarım faydalı olmuştur. Yeni ve benzer projeler için kanalıma abone olup bildirimleri açmanız yeterli. Yeni bir projede buluşuncaya dek hoşça kalın, kendinize iyi bakın.